Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda spot ölçüsü nasıl alınır? Dairedeki spotların e, delik yerlerini ayarlayacağız arkadaşlar. Bunların ölçüleri nasıl alırız, nasıl böleriz sizlere onu aktaracağım. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar merkezi yerlerimizi çiziyoruz. Köşeler bizim merkezimiz oluyor. Merkezimiz. Biz önce merkezleri çizdik. Merkezleri çizmezsek aradaki ölçüleri çıkartamayız arkadaşlar. Bir köşe, iki köşe, üç ve dört olmak üzere dört ana merkezimizi çizdik. Aradaki ölçüleri nasıl çıkartacağız arkadaşlar? Burayla şurayı ölçüyoruz. Biz buraya dört tane spot koyacağız. Zaten bir tanesi bu köşede, bir tanesi buradaki köşede. Ortaya iki tane daha spot gelecek. Bu spotlar nasıl simetri olur arkadaşlar? İşte kafamıza göre elli santim oraya koyalım, yetmiş santim öbür taraftan alalım değil arkadaşlar. Metreyle iki arayı ölçeceğiz. Şimdi metreyi tutuyoruz arkadaşlar. Diğer merkezden diğer merkezi ölçüyoruz. iki yüz yetmiş altı geliyor. iki yüz yetmiş altıyı biz üçe böleceğiz arkadaşlar. Çünkü araya iki tane spot koyacağımız için arada üç bölme kalıyor. üçe böldüğümüz zaman doksan iki santim kalıyor arkadaşlar. doksan iki santimde bir delik payımız olacak. Yani doksan iki santimde bir spot koyacağız arkadaşlar. Şimdi doksan ikiyi işaretliyoruz. doksan ikiyi işaretledik arkadaşlar. Şimdi bu uzunlamasının ölçüsü, yani simetrisi. Bu aradaki ölçüyü nasıl alacağız? Şu karton piyerin bittiği yerde duvara sıfıra sıfır ne geldi arkadaşlar burada? kırk bir geldi. Yani bunun gönyesi yirmi buçuk olacak arkadaşlar. yirmi buçuğu işaretliyoruz. Tekrar baştan ölçü alıp gitmeye gerek yok. Artık bizim ölçümüz doksan iki santim arkadaşlar. Bu isterse on metre olsun, isterse yirmi metre olsun. Bu aradaki merkezi bulduktan sonra araya kaç tane spot koyacaksak, misal veriyorum yedi tane koyacaksak bunu bölü sekiz yapacağız ya da dokuz yapacağız. Bu aradaki ölçüyü, simetriyi çıkartacağız. Biz buradan buraya doksan iki santim aldık. Bunun yerini işaretledik. Şimdi bir doksan iki santim daha alacağız arkadaşlar.
Diğer doksan iki de buraya geldi. Ölçüler aynı olduğu için burayı da yirmi buçuk yapıyoruz arkadaşlar. Merkez ölçüsünü nasıl alacağız? Şimdi burası kırk santim geliyor. Burası da kırk santim geliyor arkadaşlar. Buradaki gönyeyi çıkartmamız için az buraya biraz yanaştır abi. Şuradaki ölçüyü çıkartmamız için şu şekilde göstereyim. kırk iki geldi. Şu aradaki boşluk, burası da kırk iki geldi. Zaten alçıpanla standart ölçü olur arkadaşlar. Yani kırk santim olur, elli santim olur. Bunun daha aşağısı e, havuz olmaz. Görüntü bozukluğu olur. Hani düzgün durması için bu ölçülerin olması gerekiyor. Buradaki gönyeyi çıkartmamız için burası şimdi köşede kalıyor. İşte buradan şöyle yapmayın. İşte şöyle yapalım. İşte nasıl? Ben size misal olarak gösteriyorum. Şöyle bunu çaprazdan alalım. İşte altmış santim geldi. Bunun gönyesi otuz derseniz, şöyle yaparsanız olmaz. Çünkü otuz santim yaparsa ölçümüz buraya kayıyor. Biz bunu yine aynı bu şekilde kırk bir geldi. Burayı da yirmi buçuk işaretliyoruz. Şu şekilde. Buranın ölçüsü de kırk bir olduğu için arkadaşlar şöyle kırk bir geliyor. Burayı da duvardan yirmi buçuk aldığımız zaman buranın gönyesi, şu köşe gönyesi çıkmış olacak. Öncelikle ölçüleri alırsan, yani ölçüleri alırken köşe ölçülerini çıkartırsak iç kısımları daha kolay ölçeriz, daha kolay yaparız. Öncelik dört köşedeki gönyeleri çıkartıyoruz. Gönyeleri çıkarttıktan sonra burayla şuranın arasını, oradaki gönye ile diğer taraftakinin arasını artık ölçtüğünüz zaman kaç tane spot koyacaksanız artık o size kalmış. İsterseniz doksan santimde bir koyabilirsiniz. İsterseniz elli santimde bir koyabilirsiniz. O müşterinin isteğine bağlı arkadaşlar. Tabii müşteri de bazen bizlere bırakabiliyor. Ustam siz ne gerek görüyorsanız, nasıl istiyorsanız, ölçüler nasıl gerekiyorsa öyle yapın diyor. Biz ne çok sık koyuyoruz, ne arayı fazla açık tutuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ölçülerimizi alıyoruz. Şu an buranın ölçü alım işlemlerini gerçekleştirdik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.